Giderem bana doğru uyaman aman aman. Yolum İran'a doğru, kız elinden el aman. Kes başım kanım aksın uyaman aman aman. Kadir bilmeze doğru el elinden el aman. Kes başım kanım aksın uyaman aman aman. Kadir bilmeze doğru kız elinden el aman. Vanlıyam şanlıyam.
Merhaba sevgili izleyiciler. Çakırlar'da Paşa Kır Bahçesi'ndeyiz. Paşa Kır Bahçesi bir ilke imza attı diyelim. Van kahvaltısı e, sergilediler. Van kahvaltısı e, hakkında biraz ürünlerin nereden geldiğini Murat Bey'e soracağız. Nasılsınız Murat Bey, iyi misiniz?
Teşekkür ederim.
Ekibimize, Antalya T V ekibine güzel bir Van kahvaltısı hazırladınız. Biz bir an önce yiyelim diye bakıyoruz. <laughs> Öncelikle peynirden başlayalım. Peynir nereden geliyor?
Peynirimiz Van'dan geliyor. Bu Van peynirimiz Van'dan geliyor Antalya'ya. Artık e, Van'ın kahvaltısını da Antalya'ya taşıdık artık. Bu peynir neyden oluyor? Nasıl geliyor? Onu size anlatacağım şimdi bunu.
Otlu peynir dedik.
Tabii ki otlu peynir. Bu peynir, o peynir olduktan sonra bunu gömüyoruz orada. üç dört ay, üç dört aydan sonra gömdükten sonra biz bunu Antalya'ya getiriyoruz. Bunu müşterimize sunuyoruz.
Murat Bey, bu nedir?
Bu Van'da e, özel bir murtuğa. Bu murtuğa neyden oluyor? Yağ, murtuğa evet.
Tuva.
Bu özel bir e, undan oluyor. Bu un yağla pişirilip bu hale geliyor. Damak tadı bayağı farklı yani. Bunu tavsiye ederim.
Buna göre değişik lezzetler.
Tabii ki. Tabii ki.
Bu o, yoğurtlu olan nedir? İçerisinde sanki.
Bu da cacık. Evet, bu da Van'dan gelen bir özel ottur. Bu ot içine karıştırdığınız zaman farklı bir damak tadı oluyor.
Burada bir tatlı var.
Bu e, ceviz.
Bu ceviz reçelimiz gayet özel olarak yapılıyor bu.
Murat Bey, e, bu kadar şimdi melemen var, yumurta ayrı bir yerde, sucuk ayrı bir yerde, yumurtalı kavurma ayrı bir yerde. Melemen zaten mükemmel. Daha önce yemiştim çünkü Van kahvaltısında. Hafif böyle acımsılık var. Yani melemen çeşitleri mükemmel. Van kahvaltısında bunları da veriyorsunuz.
Tabii ki veriyoruz. Van'dan ekmeğimiz bile, lavaşımız oradan geliyor. Görebilirsiniz burada. Her şey doğal burada.
Etiniz?
Etimiz de e, Van'dan geliyor. Kavurmamız direkt oradan geliyor. E, yumurtalı kavurma oluyor bu.
Bal kaymak.
Bal kaymamız da haftanın bir günü uçakla Antalya'ya geliyor. Balımız da aynen. Balımız e,
Bu petek bal.
doğrudur. Bu petek bal da e, Van, Van'dan geliyor. Bunun içinde katkı, herhangi bir katkı kesinlikle yoktur.
Doğal balı nerede bulacaksınız?
Maalesef herkes bulamıyor bunu. Bunu özellikle müşterilerimiz için Antalya'ya getiriyoruz. Kaliteden kaçmak yok bizde.
Bir kuş sütü eksik diyeceğim de e, orada tahinli e, bir şeyler var. Bu da size e, Van kahvaltı tahinli pekmez, Van kahvaltısına verdiğiniz.
Tahinli pekmez. Doğrudur. Bu da tahin, tahinli pekmez. Bunu da veriyoruz. Bu pekmez de pekmezimiz e, Mardin'den geliyor bu. Onu da söyleyeyim size özellikle.
Bu ne peyniri?
Bu keçi peyniri. Bu keçi peynirimiz de oradan geliyor. Özellikle bütün malzemelerimiz Van'dan geliyor, Hakkari'den geliyor ve Mardin'den geliyor. Ağırlık komple doğudan alıyoruz. Doğu ve Anadolu bölgesinde oranın damak tadı farklıdır.
Hmm, çok güzel.
Bunu siz de bakabilirsiniz.
Orada bir e, Murat Bey, ben şey görüyorum. Bu bizim o tarafın hani İç Anadolu'nun yöresinin keteleri vardır. Biz Kayseri'de kete yaparız ama ketenin biraz şeydir. Bu biraz daha ince ve kibarı.
Şimdi burada kete diyorlar. Biz Van'da ne diyorlar? Kate diyoruz. Kate, kimisi kete diyorlar. Bu da özellikle direkt oradan geliyor. Haftanın iki seferi e, özellikle uçakla geliyor bu Antalya'ya. Kaşarımız da Kars'tan geliyor. Evet, orijinalı. Buradan ne yerseniz yiyin. Her şey doğal ve her şey dışarıdan geliyor. Dışarıdan nereden geliyor? Van, Hakkari, Ağrı, Kars'tan, o bölgeden geliyor. Özel seçiyoruz bunu.
Van kahvaltısı deyince gerçekten böyle insan e, yemeden duramaz herhalde ama şimdi e, izleyicilerimizi aydınlatmak adına e, haftanın bir günü mü açık ya da diyelim ki ben tek başıma Van kahvaltısı yapmak istiyorum. Böyle Van kahvaltısına geldiğimde hazır bulabiliyor muyum?
Van kahvaltımız her gün var. Her gün de açığız burada. Sabah sekiz, akşam sekiz Van kahvaltımız devam ediyor. Bir kişi de olsa fark etmez. İki kişi de olur, üç kişi de olur, grup da olur.
Yani o hizmetimiz hazır her konuda.
Murat Bey, Van kahvaltısı Antalya'da çok nadirdir. Siz bir ilke imza attınız. Çakırlar bölgesinde de. E, yeriniz de gayet müsait. Ortam da çok güzel. E, emekler verdiniz. Çünkü uzak yerlerden geliyor. Sevgili izleyiciler, gerçekten e, Murat Bey anlattı. Her bir ürünün e, şehir dışından emekle geldiğini. E, sizleri de Paşa Kır Bahçesi'ne bu güzel Van kahvaltısına bekliyoruz.
Giderim bana doğru uyaman aman aman. Yolum İran'a doğru, kız elinden el aman. Kes başım kanım aksın uyaman aman aman. Kadir bilmeze doğru el elinden el aman. Kes başım kanım aksın uyaman aman aman. Kadir bilmeze doğru kız elinden el aman. Vanlıyam şanlıyam kılıcı kanlıyam. Vanlıyam şanlıyam kılıcı kanlıyam. Vanlıyam şanlıyam kılıcı kanlıyam. Vanlıyam şanlıyam kılıcı kanlıyam.